An Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men dekhala suqa fekal. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim çarşıya girerse, çarşı ne arkadaşlar? Şeytanların yuvası. Yuva yaptığı yer çarşı yani. İşiniz olmadığı müddetçe kolay kolay çarşıya inmeyin. Çarşıya inme. En son giren siz olun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlk çıkan siz olun diyor çarşılardan, pazarlardan yani. Çünkü şeytanların yuva yaptığı, yavruladığı yerler. Böyle yerlerden korunmak için ne yapmak gerekiyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim işte diyor çarşıya girerse La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut biyedihil hayru ve huve ala kulli şeyin kadir derse çarşıda yani. Çarşının duası neymiş? Gençler. Tamam mı? Neymiş? La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Tamam. Çarşıya pazara çıktığınız zaman çıkman ama illa çıkmanız gerekti. Hemen otobüsten indiğiniz anda, otobüsteyken, otobüsten in çarşıya giderken la ilahe illallah vahdehu la şerike le, hemen diliniz zikirli olsun. Kim böyle olursa diyor, keteballahu lehu elfe elfe hasenetin, milyon hasene yazar Allahu Teala. Ve maha anhu elfe elfe seyyiyetin, milyon günahını siler. Ve rafa'a lehu elfe elfe derecetin, ve milyon diye derecesini yükseltir yani. Hanımlar siz de dikkat edin yani. Bunu çarşıya indiğiniz zaman bol bol dilinizden eksik etmeyin, okuyun. Tirmizi rivayet etmiş bu hadis-i şerif.